Yukarıdayım, yukarıdayım. Adam ek bina. Bir can bu, bir can bu. Biri düşük. Arkana düşük var, arkana düşük var.
Bir tanesi kulede ya.
Kule olamaz. Eğerek.
Ben de ben başlayacağım ya.
E, bende de hiç yok kanka. Hiç sıfır yani.
Abi adam yanındaymış, hiç duymadım adamı biliyor musun? Sen sıkın, bana sıkınca gördüm.
Ee, ben de duymadım. Ben yeni gördüm.
Adam altta.
Ben abi. Bir bok vermedi bana. Merdiven.
Adam bir üstümde ya, orta katta.
Orta katta ya.
Bir de ek binada.
Orta katta kırık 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 kırık. Allah Allah. Bu sesler niye böyle ya?
Buraya getirin.
Vallahi kanka millet çatır çatır duyuyor. Biz duyamıyoruz.
Abi benim sesler bozuldu update'ten sonra ya.
Var. Ama vermen lazım Bülent sesini.
Bu nedir adam lan?
Üst katta odalar. Nak.
I will not discriminate.
Arka gelmiş. Vur onu. İçeride, içeride daha var. İçeride koşuyor.
Görebiliyorum.
Bende bende bende.
Geliyorum kanka.
Bende bende bende. Merdivenlere çıkıyor. Bir can. Geri gitti. Ghost bir tanesi.
Nereye? Aşağıdan kaçıyor oğlum bu. Ölecek ki gazdan soldan.
Kim oğlum abi? Adam var.
Oo bir daha var orada. Ha, tamam.
Ben sesler bu ne böyle ya? Ağlıyor.
Adam var içeride.
Yan evde var. Yan evde çıkılmıyor çatıya. Adam çatı çatı. Orta katı.
Nerenin çatısı?
Orta katı, orta katı. Bura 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 bura. Öldü.
Tamam, çok iyi.
Abi, mortar geldi.
Biraz strike.
Ha bir taydı ya.
Using lethal.
Changing mag. I'm happy to hear you enjoy the game.
Kill confirmed.
Sit on bitches.
Located the rest of them.
Allah Allah, bu nasıl bir ses ya?
Good kill. Marking the rest of that squad on your tag.
Everyone is equal in these games.
Önünde.
Changing mags.
Ben Emre abiyle oynadım.
Ulan bu kadar adam var. Birbirlerine girmiyor ibneler.
Baba kaymıyor, çar kaymıyor. Çekiyor amına.
Squad made it to the safe zone.
Bu taraf çatı var kanka, bir daha var.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Çatı var, çabuk çabuk çatıya dikkat et.
Çatım var abi.
Burada buradaydı. Burada. Dikkat et.
Gördüm gördüm.
Bülent gel şunu vuralım ya.
Değil mi lan? Chemical'a indim oğlum ben.
Adam burada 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 burada.
Tamam, sıkıntı yok.
Görmeye çalışıyor. Tamamdır. Eyvallah.
Bir takım daha var. Geldi geldi geldi, kapı açıldı.
Five squads still operational in the A O.
Abi sesler bir acayip değişik geliyor.
Target down. Marking the rest of them.
Kanka bunların adamlar bu tarafta. Ses dinlemeye çalışıyor. Geliyorum sana.
Armorum yok abi.
Using lethal.
Armor'um mu yok? Al kanka. O adamlar karşında.
Benim üç.
Karşıda gördüm sanırsam.
Throwing tactical.
Aşağı mı atladı?
İn aşağı.
Keskin. Prizmi keskin attı.
Burada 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 içeride içeride solda.
Bir kalkan vereceğim sana. Gidiyor musun?
Mark
Geliyorum neyse.
Aldım aldım.
operators from that squad. Hunt them down.
Altı abi, altımıza altımıza altımıza.
Altta. Duydum.
O da bitti. Abi markette. Arkamıza markette iki kişi öldürdüm.
Dönüyorum, geliyorum sana.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Geliyorum.
Aynen bunlar iki kişi.
Kill.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Tam üstüne.
Get hunting.
Bir tanesini aldım, bir tanesi daha var orada.
Şurada geliyor. Bak işaretledim.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Temiz temiz.
Yıkamadım onu.
Gördün.
Kırık kanka o.
Kaçtı o. Aşağı atlaması lazım.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Baygın o.
Ya nereye baba, nereye gözünü sevdiğim. Oha oğlum ha.
Enemy field upgrade.
Aldın mı anayınkini?
Gözükmüyor gözükmüyor.
Target down. Marking the rest of them.
Arkandaki öldü mü abi? O geminin oradaki. Yok yok, gördüm gördüm.
O baygın.
Baygın mı?
Baygın baygın.
Player must play a fair game.
Don't let up now.
Changing mags.
Nerede yüzüyor salak?
Three squads left in the war zone.
Enemy field.
Stay alert.
Hiç baygın gibi durmuyor.
Bay bayılttım ama.
Ananın amına.
O da düştü.
Gel biz helikopterin çatıya gidelim. İyi.
Nasıl? Aa baba baba baba.
Abi bir tanesi geliyor bize doğru.
Size doğru gelen bak.
Now finish this.
Ya siz oradaki kaldı.
Bülent alsın ya, ona bıraktım onu.
Nerede lan bu?
Changing
Hadi Bülent kendi başına al.
Oo, bir G P R yaptım var ya, G P R.
La bu adam nerede ya? Ya siktir git.
Bir araba sürdürmediniz.
G G man.
Emre sesler öyle ki önümdeki evdeki sesteki adamın sesi yok.
Yayında mısın?
Yan taraftaki binanın ses, sesler geliyor. Acayip tuhaf.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Market çatısına düşürdüm.
Enemy destroyed.
Aa, perk bulmuş lan.
Adamda perk var lan.
Map to hunt down the rest of them.
Adam geldi. Aa, yakın ha.
Kardeşimiz temizle, kardeşimiz temizle.
Aynen benim bir tanesi
Attım onu.
I need a medic.
Aa, şunu vurun. Düşürdüğüm kaldırıyor ya.
Abi normal değil adam ya.
Kanka o Fatih'in değil mi?
Oğlum adam hepsi nereden buldu perkleri Emre?
Benim perk aldı o.
Aldım bir tanesi daha.
Good work.
Benim misin, benim misin, benim misin?
Kuş pompalıyla oynuyor.
Target down. Marking the rest of them. Friendly loadout drops on the way. Enemy dropping into the A R.
Baygın o.
Into the area. Watch the sky.
Bir tane düştü.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac.
Destek atman gelemiyor.
Nereye gitti oğlum bu kadar adam?
Bir tane ben öldürdüm.
Ses var buraya.
Kırdım ikisini de.
Katısı var kanka çatıda.
Changing mag.
Param yetmiyor Emre.
Geliyor.
Ne istiyorsun?
Sakladım sakladım.
Abi. İçeride Selim, içeride.
Aldım ben burada bir tane.
Oğlum nereye sıkıyor, nereye ölüyorum ben ya?
Hostile U A V. Marking the rest of that squad on your tac. Get hunting.
Kırık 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 kırık.
Dışarıdan biri daha geliyor.
Emre perk burada gel.
Using lethal.
Ben çatıya oynuyorum.
Çatıdayım ben. Boş.
Changing mags.
Burada şey var, seçil var.
Adama var.
Geldim Emre bekle.
Oo. E, birisinin canı bir.
Currently
Altımda.
Altta altta.
Throwing tactical.
Aldım Emre Emre. Kaldı.
Ananı senin ya.
Fareye bak nasıl yatmış.
Yukarıda çatıda.
Enemy soldier incoming.
Burada bir tane perk var.
Aldım Emre'yi.
Karşı kaldı. Kardeşi.
Paraya Son adam. Boxlayacaktım.
İyi.
Kırık. Mermim bitti ya lan.
Aldım onu da yukarıdan kaçıyor.
Öbürü kaçtı mı?
Hmm.
Ben odata dönüyorum kanka.
Tamam abi.
Ne gitmişler ha. Geliyorum ben de arkandan.
Aşağı faktöriye iniyor birisi.
Marking target location.
Önündeki evi alalım mı?
Aşağı indi birisi.
Geliyorum kanka.
Öldü birisi. Bir... Kırık oda. Önünde olması lazım abi.
Target down. Marking the rest.
Hı, aldın mı? İt. Nereye kaçacaksın?
Hı. Ne oynuyor bu? Tanto oynuyor.
Alttan oynuyorum ben.
İkisi de önden kaçtı abi.
Tamam, geliyorum sana doğru.
Birini çektim.
Çok iyi.
Biri de orada.
Ben giremiyorum şu an, teksin.
Biliyorum.
Using equipment.
Aşağı atlarsa söyle.
Atlamadı abi, hala çatıda. Arada kaldı burada.
Lethal equipment.
Bir can bir can.
Vay köpek vay. Az kalsın alacak ha, az daha zorlasa.
Basılı oynuyor ya. Altta ses vardı. Adam indi arkaya.
İkinci kata girelim.
Ya Allah.
Burada burada burada. Sağda galiba.
Aynen aynen. Duydum. Sağında.
Kırdım onu, kırdım onu abi.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Changing mags.
Sol alttan Harbor'a indiler ya.
Aynen. Adamlar valla maşallah şey gibi oynuyorlar. Rank gibi.
Hı, evet. Herkes şey olmuş ya.
Evet.
Ha, burada aşağıdalar.
Ha, şunları yiyelim ha. Şunları bir.
Kırdım birini, düştü abi. Çektim de o da beni vuruyor.
Öbürünü de ben kırdım da.
Mark remains.
Girdi içeri.
Hunt them down.
Oynayalım mı?
Alacağım kanka onu, uçacağım. Ha.
Ha burada burada.
Marking target location.
Orta kat. Burada içeride.
Lo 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 lo. Kaçtı mı?
Bir can. Nereye gidiyor ya? Düştü abi o.
Enemy U A V is online.
Anam anam anam.
Eee ananı sikeyim.
Enemies are dropping into the area.
Düşme düşme, yat yere abi.
Watch the sky. Get ready.
You're going to
Resurgence window is about to close.
<laughs>
<laughs>
Aa, geldi geldi. Arkadaşı geldi. Yakın. Üstümüzde.
Yan, yanındayım. Üstümüzdeyse yukarı çıkalım abi, gel.
Ee, üstümüzde aynı. Ya onu düşürdüler ya sürünüyor.
Gemiyi gördüm.
Tamam.
Gemi sana hep bakıyor abi. Dikkatli oyna. Tam şuradaydı.
Marking target location.
Vay piç kaçtı ya la. Vay itoli.
Burada önümde.
Hani.
Çıkma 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 çıkma.
Yo yo çıkmadı.
Şey tutuyor, ev tutuyor, ev tutuyor. Abi şu şey e, Living evler var ya, küçük evler.
Burada burada.
Orada adamlar var. Arkama adam inmiş.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
E, şeye. Kalkıyor bir de. Sen mi öldürdün?
Ben aldım, biri daha var altta. Tam önündesin şu an onun.
Önümde önümde kaçıyor kaçıyor. Mermilerin oradan gidiyor.
Geliyorum sana. Önüne inmeye çalışacağım.
Termite atıyor orada. Solda. Vay. Daha var daha var.
Geliyorum geliyorum dayan.
Punch at olacak üstümde.
Tamam döndüm bu tarafa.
Changing mag.
Tam üstümde abi, solda.
Geri o tarafa, oraya döndüm.
Resurgence is closed.
Aa, yukarı çıktı ipte.
No more second chances.
İpten yukarı çıktı.
Üstümüzde.
Üstümüzde. Kanka şuraya şey atıyorum, bomba alayım bir.
Tutuyorum şeyi de. Burada burada.
Geliyorum yukarıya.
Bizi bekliyor abi.
Sisleyeyim mi? Sisleyeyim mi?
Sisledim ben. Tam önümde. İki kişiler ama. Ölüyorum.
Kırık o da. O da kırık.
Vay. Karşı atıyor abi.
Aha gördüm o pici.
Çık.
Top three, don't let up now.
Aldı anasını seni orada.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Gemideki kaldı, bir de living'deki kaldı.
Your squad made it to the safe zone.
Ha burada abi, burada burada.
Marking target.
Kutunun arkasını görebilirsin.
Geldim abi.
Birini düşürdüm.
Oo.
Nasıl sıkıyorsan abi. Tam işaretim.
Marking target location.
Yeşil ha.
Aynen aynen. Tam onun arasında winch'te.
Gördüm.
Inserting.
Gördüm. Sen şey değiştirebiliyor musun?
Armor.
Konum dur. Konum değiştireceğim. Armor lazım al.
Bekle abi. Şuradan vurmayı deneyeceğim onu.
Tamam ben aynen ben de öyle yapacaktım da.
Şu living'den korkuyorum ama.
Biri öldü değil mi onun?
Bir öldü, bir öldü. Tek kaldı.
Biri öldü mü?
Aynen.
Tamam.
Şurada adam vardı ama en son bilmiyorum.
That's power field, forget it.
Napalm strike inbound.
Aa adam, adam var.
Napalm.
Napal attı. Napalım ne öyle bir şey attı.
Bu ne lan? Napalm ne?
Yakıyormuş galiba abi ölüyorsun deyince.
Wow. Ne oldu? Aa benim oyun don... Ne oluyor lan?
Geliyorlar.
Çok iyi.
Selfie var.
You're in the last two. Now finish it.
Bunlar wipe abi. U A V basacağım senin için.
Calling it.
Yapıştır. Görelim diyeceğim de.
Aa bak orada tekmiş, onu oynayalım.
Aman.
Tek kişi abi. Son.
I need
Get your squad
Anam.
medic.
to the safe zone. Leave no one behind.
Oo yatıyor kapı arkası.
I'm good
Geldim geldim. Yat aşağı.
All enemy squads are left. Excellent work.
Yatmış oraya da bekliyor.
<laughs>